İskenderun'un parkında 1 yaşındaki kızıyla kalmak zorunda kalan anne Zeynep Arık'ın çaresizliğini gündeme getirmiş ve devletin kurumlarının harekete geçmesini istemiştik. Haberin yayınlanmasının ardından başta Aile ve Politikalar Bakanlığı olmak üzere Hatay Valiliği, İskenderun Kaymakamlığı ve yüzlerce hayırsever vatandaş kadına yardımcı olmak için harekete geçti.
Devletimizden Allah razı olsun. En azından bugün sokakta kalmayacağım. Çocuğumun karnına sıcak bir yemek girecek. Devletimiz büyük, herkese yardım ediyor.
Parklarda bebeğiyle birlikte kalan anne İskenderun Sosyal Hizmetler Merkezi Müdürlüğü tarafından bulunduğu yerden alınarak kadın konuk evinde kalması için şiddet önleme merkezine teslim edildi.
Uzatıyor.
Sokakta kalan anne Zeynep Arık, beni ve çocuğumu sokakta bırakmayan devlete çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok ama çok mutluyum. Hiçbir anne bu duruma düşmek istemez. Birazdan çocuğumun karnına sıcak yemek girecek. Artık insanların farklı bakışlarından kurtuluyorum dedi.
Cevap yazmış. Yani herkes yardım elini uzatmış. O yardım elini uzatanlara çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Var olsunlar. Yani milletimiz ölmemiş demek ki. Herkese yardım ediyorlar. Sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyorum herkese. Çok mutluyum. Hangi anne istemez? Yani ya da nasıl diyeyim, hangi insan istemez? En azından dışarıda kalmayacağım bugün. Kızımla birlikte uyuyacağım. Birazdan inşallah kızımın karnını doyuracağım. Yani devletimizi Rabbim başımızdan eksik etmesin. Tüm vatandaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsunlar. Yani beni tanımadan herkes elini uzattı. Herkes yardım etti. Herkese çok teşekkür ediyorum bu konuda. Ya. Gel aşkım.